Yani
Evet, konumuz biraz geç gireceğiz ama Türklere bakışı Avrupa'nın.
Ben bu
Aslında bakın, hepsi 4. Henry denilen adamdan çıkmıştır.
evet.
Fransa kralı.
Doğru.
17. yüzyıl. Bütün hayali bir Avrupa Birliği'dir. Bugünkü Avrupa Birliği.
Bourbonların kurucusu.
Evet.
Bourbonların.
Bu hanedanın kurucusu.
Ve bu hayalin temeli de Türkleri Avrupa'dan atmaktır.
Ya bir plan yapmış.
Ama ne oldu? Uğursuz geldik adama. Çarptık herife. Ölüsü kaçırıldı. Sonra atlara parçalatıldı.
Ha, önce öldürüldü suikastla.
Önce öldürüldü.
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 Bıçakladılar. Kaçırıldı. Sonra mezarı açıldı, gömüldü. Mezarı bulundu. Tekrar kaçırıldı. Tekrar bulundu. Bu sefer iktidar hanedan değişti. Atlara parçalattılar cesedini.
Cesedi.
Kalbini çıkartmışlar sadece. Kalbini törenle yaktılar. Sonra bundan 10-12 sene önce küllerini buldular.
Ya onu 50'lerde bu.
50'lerde pardon efendim buldular ve onu büyük devlet töreniyle gömdüler.
50'lerdeydi evet. Gömdü.
Fransa bu tip devlet törenlerini çok sever biliyorsunuz. 70'li yıllarda 2. Ramses'in mumyası bakım görmesi için Paris'e gönderilmişti Kahire'den. Orly'de askeri törenle karşıladılar. Niye? İmparator geliyor.
Mısır İmparatoru geliyor.
Mısır İmparatoru, Firavun geliyor imparator. Sonra 2,5 sene falan kaldı orada o. Baktılar ettiler, geri gidecek. Bu sefer Kahire'de törenle karşıladılar.
En son, pardon Erhan,
Ya şimdi biz de affedersin.
Yani bu 4.
şunu söylemem lazım.
Henry'den itibaren
Bu törenlerle ilgili rezalet.
törenlere girmeyelim şimdi ama. Sonra
Hayır.
Ama sen de bak Murat, ben bu programa dikkat ediyorum.
girelim.
Sürekli seyrediyorum uyuyuncaya kadar.
Laf kesmeme.
Şimdi şunu söyleyeyim. Bu programın seyredilmesinin temel iki tane nedeni var. Birincisi vermiş olduğumuz bilgiler. Bu küçük neden. İkinci önemli neden Pelin Hanım.
İkisi ben.
Pelin Hanım'ın hayranları bu programı seyrettiği için seyrediyorsunuz. Bırakınız konuşsun, ekranda görünsün, reytinginiz yükselsin.
Şimdi bak.
Güzel konuşsun mu?
Sizi öpebilir miyim? <laughs>
Lütfen rica ediyorum, yapmayın.
Öpsene. Çok şey olur.
<laughs> Böyle şeyler yapmayın.
O zaman reyting yükselir.
Hayır.
Eve giremeyecek.
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Şimdi bak ne dediler?
Katiyen.
Tören meselesine bir örnek vereyim.
Ben verecektim ama.
Çok önemli, bakın çok önemli bir alim vardı.
Bir dakika. Sus, sus, sus.
Bak hayır niye girmedik?
Bir dakika. Kibar bir beysin sen. Sen kibar beysin.
Kibar olduğum için iddia etmedim.
Osmanlı hanedanını temsil ediyorsun.
Nerede hanedan değilim ki ben, estağfurullah.
Sadrazamsın en azından.
Vakanüvis.
Bak şimdi bir örnek vereyim de ondan sonra şey
Vakanüvissin. Ne vakanüvis? Sadrazam basma ya.
Tamam, ben alıştım artık.
Ailenin Bekir Avcı gibi ya.
Örneğini versin sonra ben vereyim.
Cemalettin Server Revnakoğlu. Çok önemli bir tasavvuf tarihi uzmanıydı. Ve çok önemli bir koleksiyoncuydu. 70'lerde vefat ettiği vakit koleksiyonu kayboldu. Şimdi Cemalettin Server bir yok canım Gulbenkian Müzesi'nde derler.
Sonra Murat Bardakçı'nın evinde bulundu. <laughs> Şaka yapıyorum.
Şeyde de
Gülbenkian dünyadaki en güzel müzelerden
Şimdi bakın
Çok güzel müzedir hakikaten.
bir tanesi.
işte bunun için
Süleymani.
O müze Türkiye'de olacaktı biliyorsun.
Tamam.
İzin vermedi Türkiye.
şimdi Cemalettin Server'in özelliği şudur.
Evet.
Ha? İzin vermediler ya.
Evet.
Verememişler diye onu da konuşmuştuk.
Allah Allah.
Evet, devam et, devam et.
Neyse buyurun.
Özelliği şudur. Bilgisi ölçüsünde eser vermemişti. Bir iki makalesi vardı. Nasıl yazıyor?
Konumuz Yenikapı Mevlevihanesi. Yenikapı deyince Yenikapı'daki Ahmet Efendi'nin fırınını hatırlarım. O fırında bir ekmek çıkardı halis buğdaydan.
Buğday deyince
Buğday deyince o Bulgaristan'da bir zamanlar bilmem ne bölgesinde bir tarla vardı. Yahu tarla deyince geçen gün benim yanımda çalışan Hüseyin Efendi'nin
Ya şimdi konudan konuya atlamayı özetliyor bu ama ben konudan konuya atlamıyordum.
şeydeki Nevşehir'deki Nevşehir deyince aklıma geldi. Oranın mısırları çok güzeldi. Mısır nasıl haşlanır? Yenikapı Mevlevihanesi'nin tarihinden mısır haşlamasına gelirdi.
mısır haşlamaya.
O yüzden.
Ansiklopedi gibi.
Ben bunu yapmayacaktım ama.
Zaten